Pois é, Esmeralda, se você soubesse como a firma tá numa situação difícil. Aha, aha.
Aha, aha dedi. Aha dedi, evet.
Çok yakın zamanda marka olup tatlıcı zincirleri kuracağız.
Göğsüme bir öküz oturdu.
Kravatlı, takım elbiseli, aynalı gözlüklü bir odacı.
Meşe ağaçlarının, ceviz ağaçlarının içinde minnacık böyle senin gibi şirin bir evimiz olsa.
Sen kaçak ya bunları nasıl yaşayacağız acaba?
Yeni bir yüz nakli mi yaptırsam?
Esmeralda öyle biri değildir. İçin rahat olsun, tanıyorum ben onu.
O zaman Hazar da tanıyor.
Aha, hatta eski kız arkadaşı.
Ya hasılatının yarısı ya canınızın parçası.
Kesinlikle bir bozo. Vuruş tarzından belli. Evine hoş geldin İskender.
Yeni Gelin yeni bölümüyle her cumartesi Show TV'de.